Maddi varlıkları biriktirip kullandığımızda Mesih'e özgü alçak gönüllülüğü yansıtmalıyız. Daha önce Yakup zenginlere hitap etmişti, hatırladınız mı? İşte 1. bölüm 10. ayette bir metaforla söyledikleri. Düşkün olan kardeş kendi yüksekliğiyle, zengin olansa kendi düşkünlüğüyle övünsün. Çünkü zengin kişi kır çiçeği gibi solup gidecek. Metafor. Ama şimdi Yakup 4. bölümde bunu genişletir ve başka bir metafor kullanır. Yarın ne olacağını bilmiyorsunuz. Yaşamınız nedir ki? Kısa süre görünen, sonra yitip giden buğu gibisiniz. Yakup kutsal kitap gerçeğini anlatmak için bazı güçlü mecazlar kullanmıştır. Şimdi burada ele alacağı konu gurur ve kibirdir. Maddi şeylere ya da hatta daha çok paraya sahip olmalarının yanlış olduğu gerçeğiyle ilgilenmeyecektir. Onların motivasyonlarıyla ve Tanrı'nın onlara verdiği maddi şeylerle nasıl bir ilişki içinde yaşadıklarıyla ilgileniyor. Bunu çok açık bir şekilde ifade eder. Ben buna gurur ve kibir adını verdim. Yakup şimdi doğrudan zenginlere seslenerek şöyle der. Dinleyin şimdi. Bugün ya da yarın filan kente gideceğiz. Orada bir yıl kalıp ticaret yapacak paralar kazanacağız diyen sizler. Bu kibirli bir açıklamaydı. Bu kendilerine odaklanmaktır. Bunu yapabilirim, o şehre gidebilirim, yatırım yapabilirim, para kazanabilirim. Bana bakın ve sahip olduklarıma bakın. Yakup'un burada uğraştığı şey özünde budur ve şöyle devam eder. Yarın ne olacağını bilmiyorsunuz. Yaşamınız nedir ki? Kısa süre görünen, sonra yitip giden buğu gibisiniz. Bunun yerine Rab dilerse yaşayacak, şunu şunu yapacağız demelisiniz. Başka bir deyişle şu ya da bu şehre gitmenin yanlış olduğunu söylemiyor. Para kazanmak da yanlış değil. Ama her zaman şunu söylemelisiniz. Eğer Tanrı isterse onun isteği doğrultusunda yaşayacağım ve bunları yapacağım. Eğer bir şey başardıysam bu onun övgüsü ve yüceliği içindir. Bu bir tutumdur. Bu şeyleri hangi ruhla yaptığımızdır. Yani burada Mesih'i kabul etmiş olan bu dindar Yahudiler arasındaki ciddi bir sorunla ilgileniyor. Elbette bu imanlı olan hepimiz için geçerlidir. Ama şöyle diyor, ne var ki şimdi küstahlıklarınızla övünüyorsunuz. Şimdi ne yaptıklarını biraz önce sizin için yorumladım. Ama benim yaptığım şey basitçe Yakup'un söylediğini söylemekti. İşte böyle yapıyorsunuz. Övünüyorsunuz, kibirlisiniz. Bu tür övünmelerin hepsi kötüdür. Bu nedenle yapılması gereken iyi şeyi bilip de yapmayan günah işlemiş olur. Size gerçeğin ne olduğunu söylüyorum ki ona itaat edesiniz. Günahlarınızı kabul edin ve o günahtan uzaklaşın. Bu elbette Yakup'un en büyük kaygısıdır. Şimdi tekrar altını çizmek istiyorum ve bunu daha önce de vurgulamıştım. Ancak Yakup önceden plan yapmanın yanlış olduğunu öğretmiyordu.
Aslında İsa eğer önceden plan yapmazsanız bunun gerçekten aptalca olduğunu öğretti. Yine İsa'nın söylediği budur. Hanginiz bir kule inşa etmek istediğinde önce oturup maliyetini hesaplamaz ve onu tamamlamaya yetecek kadar parası olup olmadığına bakmaz. Aksi takdirde temeli attıktan sonra bitiremezse tüm izleyenler onunla alay etmeye başlayacak. Bu adam inşa etmeye başladı ama bitiremedi diyecekler. Bu insan örneğini kullanıyor ve ruhsal yaşamlarımız açısından ileriyi planlamamız gerektiğini göstermek için ileriyi planlayan davranışları onaylıyor. Ayrıca Yakup dediğim gibi maddi varlık biriktirmenin yanlış olduğunu öğretmiyordu. Ancak Tanrı'yı denklemin dışında bırakmak yanlış ve günahtır. Tanrı'yı denklemin dışında bırakıyorlardı ve Tanrı'yı eğer denklemin içindeyse bile ikinci plana atıyorlardı. Yakup yine İsa'nın dağdaki vaazda öğrettiklerini vurgulamaktadır. Onu tekrar tekrar gördüğünüzde İsa'nın öğrettiği aynı şeye geri döndüğüne inanıyorum. İsa Matta 6:33'te şöyle söylemişti. Siz öncelikle onun egemenliğinin ve doğruluğunun ardından gidin. O zaman size bütün bunlar da verilecektir. Başka bir deyişle bu bir öncelikler meselesidir ve yaptığımız her şeyde Tanrı'yı ilk sıraya koymaktır. O halde ilkeyi tekrarlamama ve ardından bir soru sormama izin verin. Maddi varlıkları biriktirip kullandığımızda Mesih'e özgü alçakgönüllülüğü yansıtmalıyız. Alçakgönüllülük, kibir ya da gurur değil. İşte soru. Maddi varlıklarımızla ilgili olarak bu yaşama ilkesini uyguladığımızı gösteren bazı belirli tutum ve eylemler nelerdir? Bir kez daha Pavlus'un bu soruya yanıt vermesini istiyorum. Çünkü Timoteos'a yazdığı ilk mektupta harika bir iş çıkartıyor. Ben buna zenginlere bir söz adını verdim. Pavlus'un ne dediğine dikkat edin. Timoteos, bu çağda zengin olanlara kibirlenmemelerini ya da umutlarını zenginliğin belirsizliğine değil, bize zevk alacağımız her şeyi zengin bir şekilde sağlayan Tanrı'ya bağlamalarını öğütle. Orada Pavlus diyor ki, eğer Tanrı sizi zenginlikle kutsadıysa bunun tadını çıkarın. Bu Tanrı'nın bir lütfudur. Ama cömert olun. Şöyle devam ediyor. Dikkat edin. Onlara iyi olanı yapmalarını, iyi işlerde zengin olmalarını, cömert ve paylaşmaya istekli olmalarını, gelecek çağ için iyi bir temel olarak kendileri için hazineler biriktirmelerini, böylece gerçekten yaşam olana sahip olabileceklerini söyle.